Sevgili arkadaşlar merhaba. BONS yayınlarının 8. sınıf serisine beraber bakacağız. Beraber inceleyeceğiz. Aslında seri bana ulaşalı 2-3 gün oldu ama ben fırsat bulup videosunu çekememiştim. Gelin hep beraber şöyle sırasıyla inceleyelim. Evet, akıllı defterden başlamak istiyorum sevgili arkadaşlar. Dışarıdan baktığınız zaman gayet hoş, göze hitap ediyor. Şıklık babında ben rafta görsem dikkatimi çeker. Hemen ilerliyorum. Baskısı da gayet hoş. Gözü yormayan bir baskısı var. Tabii onun haricinde önemsediğim diğer durumlar şunlar. Sevgili arkadaşlar bakın bir tane örneğimizi vermiş, açıklamış. Ardından sizin yapmanızı istiyor ve bu örneğe ait bakın burada yaklaşık 9 tane soru tipi var. Benim önemsediğim bir diğer durumda şu sevgili arkadaşlar, boşluk durumu. Neden? Soruyu çözerken ekstra başka bir boş yere ihtiyaç duymamanız gerekiyor. İlerliyorum sevgili arkadaşlar. İlerledim şöyle. Bakın arada şöyle konu bitiminde 2 sayfalık bir boş not alma yeriniz var. Ve ardından bir tane kazanım testiniz. Hafif beceri temelli test. Yani yeni nesile geçiş sağlıyorsunuz. Ve sevgili arkadaşlar setin geri kalan kısmını da göstereceğim. Defterin arkasını çevirdiğimizde şöyle bir bakıyoruz. BONS yayınları uygulamaları indirmek için QR okutabiliyorsunuz. Destek sağlıyor. Akıllı tahta uygulamasına sahip dijital kütüphane, akıllı tahta ve video çözümlü. Şimdi bu defteri aldıktan sonra hocam ben nasıl verim sağlayabilirim? Evet, setin geri kalan kısmını göstermek istiyorum. Defteri aldınız, kullandınız. İlk konuyu çalıştınız. Bir tane kazanım temelli test çözdünüz. Ardından yeni nesile geçiş testinizi çözdünüz. Ardından gelen akıllı defterin ardından gelen seride gümüş serisi var sevgili arkadaşlar. Bunda da 8. sınıf LGS Matematik Gümüş serisinde beceri temelli sorularla destekli kazanım var. Yani halen kazanımı görüyorsunuz, öğreniyorsunuz, pekiştirmeye çalışıyorsunuz. Ama bunun yanında size artık beceri temelli sorular verilmeye, yani yeni nesil sorular verilmeye başlanıyor alttan alta. Şimdi bunu aldınız sevgili arkadaşlar. Buna paralel bunu kullanabilirsiniz. Yani gümüş serisini. Böylelikle konuyu pekiştirme imkanınız oluyor. Bakın beceri temelli sorulara giriş testleri de mevcut. Yani kazanım artı beceri temelliye giriş. Şuraya bırakıyorum sevgili arkadaşlar. Bu ikisini çözdünüz. Sıra şimdi beceri temelli altın seride. Altın serisi adından da anlaşılacağı gibi gümüşün bir tık üstü. Şöyle bir açıyorum sevgili arkadaşlar. Bu ikisini çözdünüz. Konunuzla ilgili artık daha yeni nesil, bir tık daha üst. Yani aslında buna kolay yeni nesil diyecek olursak bu da orta yeni nesil oluyor sevgili arkadaşlar.
Evet, konuyu kavratmaya yönelik çözmeniz için boş alanlar var. Görsel olarak soru hadi gel beni çöz diyor. Evet, video çözümlü olması avantaj sevgili arkadaşlar. Takıldığınız anda açıp bakabiliyorsunuz. Peki, deftere çalıştınız, gümüş seriye çalıştınız, ilgili kazanımları çözdünüz. Ardından altın seride yavaş yavaş orta tip yeni nesil çözdünüz. Sıra şimdi geldi sevgili arkadaşlar 8. sınıf vizyon LGS beceri temelli, artık ortanın bir tık üstü zor diyebileceğimiz yeni nesil sorulara. Burada da sevgili arkadaşlar video çözümlü olması bir avantaj. Çok da böyle kıpır kıpır bir kapağı var. Hemen açıyorum içine. Şöyle renkli basım olması ve gözü yormaması çok önemli. Bir sayfada iki tane soru olması yine benim önemsediğim boşluklar var. Soruyu çözme açısından sağa sola gitmek zorunda kalmıyorsunuz. Ve sevgili arkadaşlar sadece bu değil. Bakın çarpanlar ve katlarla ilgili yeterince soru tipi var. Yani siz örneğin ilk konuyu örnek verdim ben size çarpanlar ve katlardan. Şöyle sırasıyla burada konuyu öğreniyorsunuz. Burada kazanım çözüyorsunuz. Burada kazanım artı beceri temelli ve burada ise sevgili arkadaşlar artık inşaatınızın temelini kurdunuz. Birinci katı, ikinci katı ve üçüncü katındasınız. Sevgili arkadaşlar kolaydan zora doğru gitmek istiyorum ve ben evet bu seriyi bana uyar, kolaydan zora doğru gidip soru tiplerini tanımak istiyorum diyorsanız BONS yayınlarını öneririm. BONS yayınlarına tekrar Çapa'ya teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.